Winsa, PVC pencere, kapı ve panjur sistemlerinin üretim ve satışına 1998 yılında başlamıştır. 27 bin metrekare kapalı, toplam 40 bin metrekare arsa üzerindeki kurulu tesisleriyle üretim yapmaktadır. İşletme, 40 adet ekstrüzyon hattın çalışmasına uygun altyapıya sahip olup, yılda 40 bin ton üretim yapmaya müsaittir. Bugün itibariyle yılda 20 bin ton PVC profil üretim kapasitesine sahiptir. Tam otomatik PVC profil üretim hatlarında pencere, kapı ve panjur sistemlerinin üretimini sürdürmektedir. Kocaeli'ndeki Winsa tesislerinde ham madde geliş aşamasından sevkiyat aşamasına kadar tüm üretim süreçleri elektronik kontrol altındadır. Winsa, dünyadaki en son teknolojiyle üretim yapmaktadır. Ürünlerin uluslararası normlara uygunluğu geniş kapsamlı laboratuvarlarda uzman ekiplerce özenle kontrol ve test edilmektedir. Winsa markası altında tüketicinin kullanımına yönelik değişik amaçlara, zevklere ve mekanlara hitap eden sistemler sunulmaktadır. Winsa, Dorado, Dorado Gold, Safir, Karina, Vela olmak üzere 5 ayrı seri, Winstore, Winkepenk ve özel alüminyum kapak sistemi Shield, katlanır kapı, pivot ve paralel sürme olmak üzere 6 ayrı sistem çözümünü sağlayan 100'ün üzerinde profil seçenekleri ve 20 renk alternatifini tüketicinin kullanımına sunmaktadır. Winsa, dünyaca kabul edilmiş ithal her türlü çözüme yönelik donanım seçenekleriyle kaliteye verdiği önemi satış sonrası müşteri hizmetlerine yönelik yaklaşımlarıyla birleştirerek bu anlamda sektörde öne çıkmaktadır.
Bu filmde Winsa işletmesine ait üretim süreçleri, serilerimiz ve sistemlerimizden bazılarının yer aldığı ürünlerin kullanım detayları gösterilmektedir. Ayrıca showroomlarda yer almayan seri ve sistemlerin müşterilere detaylı tanıtımı amaçlanmıştır.